Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Trump'ın yazılı açıklamasında, Joe Biden'ın Afganistan'da yaşananlara izin verdiği için utanç içinde istifa etme zamanı geldi ifadesine yer verdi. Biden'e istifa çağrısı ile ilgili, bu önemli bir şey olmamalı. Çünkü meşru bir şekilde seçilmedi. Sözlerini kullanan Trump ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı, ülkedeki Covid on dokuz vakalarındaki artış, iç göç, ekonomi ve enerji konularında da eleştirdi. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, istifa çağrısından önce yayımlandığı bir diğer bildiride ise Joe Biden'ın Afganistan'da yaptığı efsane, Amerikan tarihinin en büyük yenilgilerinden biri olarak tarihe geçecek sözlerini sarf etmişti. Amerika Birleşik Devletleri ile Taliban arasında Şubat iki bin yirmide varılan barış anlaşması çerçevesinde bu yıl uluslararası güçlerin Afganistan'dan geri çekilme süreci başladı. Anlaşma yabancı güçlere yaptığı olayların öngörürken Taliban'ın Afgan güvenlik güçlerine yönelik eylemlerine dair bir hüküm getirmedi. Afgan hükümetiyle Doha'daki müzakereleri devam ettiren Taliban, eş zamanlı şekilde Haziran'dan bu yana şiddetli olaylara Afganistan'da birçok ilçeyi, son bir ayda da vilayet merkezlerine hızla hakim oldu. Başkent Kabil çevresini kuşatan Taliban, kenar mahalleleri almaya başlarken hükümete yönetimi ve başkenti barışçıl şekilde devir çağrıları yaptı. Cumhurbaşkanı Eşref Gani akşam saatlerine doğru ülkeyi terk etti. Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit, hükümet güçlerinin başkent Kabil'den ayrılması nedeniyle kentin ve kamu binalarının kontrolünü almaya başladıklarını açıkladı. Taliban, Kabil'de Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan açıklamada bulunarak başkent ve ülkeye hakim olduğunu ilan etti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.